Merhaba sevgili teraziler. Rahat ve keyifli bir gün geçirebilir, butik mekanlar, otantik dükkanları dolaşabilirsiniz. Özel hobileriniz ve ilgi alanlarınıza dahil şık ürünler satın almanız ve kendinize lezzetli yiyecekler ısmarlamanız da mümkün. Bugün iki Kasım iki bin on dört Pazar, Güneş günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen ay, duygusal ve sanatsal enerjileri yoğunlaştırırken sezgilerimizi de güçlendirebilir. Sabah ve öğle saatlerinde ay, Akrep burcundaki Güneş ve Venüs'le üçgen açı yapacak. Yaratıcı ve sanatsal çalışmalar yapmak, spiritüel konularla ilgilenmek için uygun bir gündeyiz. Oğlak burcundaki Mars, Balık burcundaki Neptün'le uyumlu görünüm yapacak. Müzik, dans gibi sanatsal konulara enerjimizi yönlendirebiliriz. Eylemlerimizde içgüdülerimizin bize yol göstermesi mümkün. Venüs ve Plüton arasındaki uyum, ihtiras ve tutkumuzu arttırırken bu enerjiyi yaratıcı ve sanatsal çalışmalarımıza rahatlıkla yönlendirebiliriz. Gökyüzünde artan ilham ve romantizm özel ilişkilerimizde de unutulmaz anlar yaşatabilir.